Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere sizlerle birlikte gelincik yapraklarını toparladım. Karavandayız. Ve bunlarla e, şimdi arkadaşlar biz gelincik toplamıştık. Begüm teyzem sabah yürüyüşe gitmiş. Orada bir gelincik toparlamış arkadaşlar. Ben de yere dökülen gelincik yapraklarını şu şekilde, elimizde gelincik yap şeyleri var. Bu yere düşen gelincik yapraklarını ben de aldım ve ıslattım yere dökülenleri. Hadi o zaman, ay düşüyordum. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi birazcık kolonya, biraz da birazcık kolonya döktüm Duru'nun. Ee, şimdi e, ıslattım hatta suyla. Elimde de Flower Dance'ında kalan şöyle gelincikler var. Gelinciklerle yaptım, gülle değil. <laughs> Her neyse. Bu şekilde rengi çıktı. Aktı bayağı rengi gördüğünüz üzere. Şimdi bunu ezeceğim ama birazcık suyu emmesini bekliyorum. Ve bayağı çektiğini düşünüyorum. O yüzden şimdi e, ezebilmek için bir şeyler arıyorum. Ve böyle saksan, samsak döveci gibi bir şey buldum. Bakalım şu şekilde benim teyzemlerin karavandayım şu anda. O zaman ben bunun şeyi var mı diye bakayım. Arkadaşlar bu samsak döveciymiş ama dövecini bulamadık. O yüzden e, şimdi bunlarla ezeceğiz değil mi Asel?
Hı hı.
Ay ben ezeyim bari. Asel tutabilir misin kamerayı?
Hı.
Ama şuraya gelmesin kamerayı, tamam mı Elif?
Tamam.
Evet arkadaşlar eziyorum. Bu işi lavabonun içinde mi yapsaydık acaba Asel? Değil mi?
Bence de.
Ay, altı ıslandı. Şimdi biraz su. Kolonya var mı?
Orada su kaynıyor, bir yerinizi yakmayın.
Tamam. Arkadaşlar. Vay canına. Ezilmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bunu ezeceğim.
Elini ezebilirsin.
Olmaz. Ezilmiyor ki. Yapraklarını toz gibi hale getirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim diye düşünürken aklıma kurutmak geldi. Ee, o zaman ikinci bölümde mi görüşürüz acaba? Bu kurt... Aa, elime bakın. Umarım çıkar bunun rengi. İğrenç oldu, tırnaklarıma bakın. Mor oldu bu. Kırmızı ama. Simsiyah oldu yapraklar falan. Arkadaşlar çok değişik şeyler bunlar. Bayıldım. Yalnız elimi yıkayacağım.
Anne. Yaprak kırmızıydı ya. Mora döndü ve siyah döndü.
Tamam. Şimdi ellerimi şurada kurulayacağım şu an. Arkadaşlar şu anda bu çok garibime geldi. Bakar mısınız? O zaman bunları kurutmak için bir şeyler yapalım değil mi Asel?
Evet.
Ee, ne yapabiliriz mesela şu anda bunu kurutmak için?
Bence onu akşama kadar bekletmek lazım.
Hayır, akşama kadar bekletmeyelim. O zaman şimdi Begüm teyze arkadaşlar merhaba der misin?
Merhaba.
Hop. Şimdi arkadaşlar bu arada e, kara adamdan kaçış bölümünü yapamıyoruz. Çünkü biz başka bir karavan parkına gel- geldik. Örümceğe bakar mısınız?
Hani?
Çok büyük. Şurada. Bakın arkadaşlar. Çok efsanevi büyüklükte.
Oh, evet.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok büyük. Ay ben korktum bundan yalnız. Ko- korkutucu değil mi Asel?
Evet.
Ben korktum kısacası. Şimdi bunları kurutmak için ne yapabiliriz? Burada bir yaprak daha buldum. Şöyle. Biraz kolonya ekleyeceğim. Ki kolonya gibi asitlensin. Hadi o zaman bizim karavana gidiyoruz. Ay karavanın içine de girmez herhalde değil mi o örümcek? Ben korktum şimdi. Şöyle limon kolonyası ekliyorum. Açayım. Kapağım düştü. Ben ekliyorum şöyle.